Soma Darkale Doğa Festivali ile ilgili Soma'dayız. Darkale tarihi bir alan ve doğa güzelliğiyle olan bir yer. Soma'da 301 tane maden kazasında hayatını kaybeden maden şehitlerimizin gerçek mezarlıkları buralarda ve sembolik olarak da isimlerinin yazıldığı yerler burada. Tüm şehitlerimiz, maden şehitlerimizin mekanları cennet olsun inşallah. Ve bu maden faciasında 301 tane vatandaşımız Hakk'ın rahmetine kavuşmuştu. Tüm ölmüşlerin ruhuna El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina.
Burada defne istemeyenler memleketine
Şeker unutmuşum. Ben de şeker istemeye gelecektim bir baktım.
Evet. Galerilerden yakınlarını bekleyen anne ve babalar anısına yapılmış bir heykel. Burası da maden ocağının başı. Galeri girişi. Evet. Ve bu galerinin girişinde böyle madencilerini beklemişler. Evet. Burada sembolik olarak anne ve baba, aile ve çocuklar, anneler babalarını galerinin önünden gelmesini beklediler. Mekanları cennet olsun inşallah. Evet doğa severler. Parkurun ilk molasını aldılar. Tekrar enerjilerini depoluyorlar. Ve zirveye doğru devam edecekler. Pek de yorguna benzemiyor bunlar.
Evet, görün hepsinin yüzü gülüyor işte. Doğa böyle bir şey. Evet. Evet, maskesi olduğu için arkadaşımız.
Bilmiyoruz. Bir bakalım.
Evet, evet gülüyormuş şu an, evet. Şekil A'da görüldüğü gibi. Evet, moladan sonra tekrar yürüyüş güzergahına doğru döneceğiz.
Bunun daha çok kendine zarar.
Ama Darkale bir başka güzelmiş.
Telefonumu da atacağım buraya.
19 Mayıs'ta yaptığımız bu doğa yürüyüşü sadece doğa yürüyüşü değil, gittiğimiz yerlerde tarihi, turistik yerleri de geziyoruz. Bunun yanında Soma'da bulunmamız, acılarımızı bir kere daha paylaştık. Acılarımızı üzüntüyle 301 madencimizi mezarlar başında Fatiha sureleri okuyarak dualarda bulunduk. Soma Müzesi'ni gezdik. Tabii gittiğimiz yerlerde bu gibi yerlerde görmeden gelemiyoruz. 301 madencimize de Allah'tan şimdi rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun inşallah. Her zaman yapılan bu doğa spor yürüyüşlerinde, trekkinglerde, zirve yürüyüşlerinde yapılan zorlu tırmanışlar esnasında bayağı geriliyor. Ama hedefe ulaşıp akşam kamp alanına döndüğünde her şey resetlenmiş, mutlu bir şekilde yemeğimizi yedikten sonra eğlence faslı başlıyor. İşte bütün zorluklar unutuluyor. Yarın yeni güne tekrar yeni enerjiyle yürüyoruz. Doğa severler bu işi biliyor. Türkiye'nin her tarafında olduğu gibi bu haftaki yürüyüş parkurumuzda Soma'nın Darkale beldesine düştü ve orada kesişti. Doğa severler gerçekten çok heyecanlı zirve tırmanışında. Hadi.
Ben Soma. Tamam mı? Sadece yabancıyım. Yoksa gerisini. Evet.
Evet, doğanın bize sunduğu nimetler, çiçekler, kekikler ve kekik kokular içinde yürüyoruz.
Cevat ya bir çeker misin elinde telefonla?
Evet, misafirlerimizden varsa hemen alalım arkadaşlar. Keşke görmedik demeyin, hadi bakalım meydana. Yok mu öyle niyetli?
Evet, keşkeğimiz yapılıyor.
Güçlü kuvvetli, kaslı.
Keşkek, keşkek.
Hakan Bey. Evet. İlk bir alkış alalım. İlçe Spor Müdürümüze, Dilek Hanım'a.
Davul zurna eşliğinde keşkek yapımı.
Etkinliğimizin başından sonuna kadar bizim yanımızda olan UMKE ekibimize de bir alkış alalım. UMKE ekibine arkadaşlar.
Tamam, olmuştur hadi yeter. O keşkek daha yenmez.
Evet, müzisyen arkadaşlarımızın bundan sonra program var.
<laughs>
Onlara çok büyük bir alkış rica ediyorum. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Tabii biz dövmeye devam ediyoruz. Dövme bitmedi.
Hadi yiyecek olanlara afiyet olsun. Evet. Kampa katılımcılara, dağcılara lokma yapıyorlar. Lokma ikramı.
Sen aç da ben koyayım. Buradan ver böyle üçer üçer. Selçuk, başkanım diyor ki fotoğraf çeksin diyor. Boş gezmesin diyor. Çek. İlknur. İlknur. Belli değil, belli değil. Bunları
Evet. Arkadaşlar Soma Dağı, Soma Darkale üzerindeki Darkale Kalesi'ndeyiz. Zirveye çıktık. Soma aşağıda şehir olarak, ilçemiz olarak görünüyor. Kömür bacaları belli olur. Havanın şartları nedeniyle pek belli olmuyor ama Soma'nın yerleşimi bu şekilde. Evet, Soma zirveden selamlar olsun.
Halime geliyorum. Halime geliyorum.
Darkale! Geldim sana!
Cevat, rüzgar öyle geliyor. Rüzgar oradan geliyor, gitmez sesin.
Çok daha iyi olurdu. Gördün mü? Bayrağı yetişti.
Yürü be koca dağcılar!
Darkale sevdalısı bir abimiz.
Ay bir avuç kadar bak. Bak hiç yok gibi gör.
Teşekkür ederim.
Ankara'mın kalesi, miskedine sillesi. Ankara'mın kalesi, daydayla sillesi.
Beni de çekti de bir şeyler dedi.
Ne de güzel geliyor kaşık sessiz sesi.
Oynarken çektin mi?
Pek de güzel geliyor kaşık sessiz sesi. Öyle diyor, öyle diyor, derdin nedir söylemiyor. Zambaramı, zambaramı, sen de mi oldun Ankara'mı? Öyle diyor, öyle diyor, derdin nedir söylemiyor. Zambaramı, zambaramı, sen... Tatlıdır ama serttir, Ankara'mız başkenttir. Tatlıdır ama serttir, Ankara'mız başkenttir. Aslını inkar edir, söylemeyen namerttir. Aslını inkar.